Orada çektim, burada da çekmem lazım. İyi günler, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bayramınız nasıl geçiyor?
Güzel. Gayet güzel ve neşeli geçiyor.
İyi, güzel.
Bayram ziyaretleri
Köy bayramları her zaman böyle.
Ne güzel işte bak.
Evet.
Köyde de bu kadar insan var. Helal olsun vallahi, değil mi?
Gerçekten öyle ama.
Bak.
Ayrı bir güzelliği var.
Sadece bir evde kaç tane insan var bak.
Evet. Bayram olmasa belki bu grup bir araya gelemeyecek.
Bunlar hepsi ayrı ayrı evde.
İnsanlar birbirini
Tamam ama köyün insanı yani nihayetinde.
Hep akraba.
Akraba, misafir. O kelimeyi kullanma.
Niye?
Niye? Yabancı dediğin ne ki ya?
Hayır.
Yani aynı soydan demek istiyor.
Aynı sülaleden diyorsun yani. Aynı aileden diyorsun.
Onu diyorum. Onu.
Alkanlar yani. Anladık anladık.
Evet. Yabancı derken o yani.
Bir Alkanlar bir de Günel var.
Bir tane Günel var.
İki Günel.
Yok, kendini Alkanlardan sayıyor.
Bir de aslan var.
Öyle mi?
Neyse sülale şey yapmayalım ya. Boş ver. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Siz de Zile'de görev yapıyorsunuz galiba, değil mi? Ne güzel. Van'dan artık kurtuldunuz yani. İyi. Zile mi iyi, Van mı iyi? Herhalde Van.
Ondan sonra yine gitti yani Ayvalık'a öyle.
Ya o Zile sayılır ki. Zile Ayvalık köyü. Sultan sen ne yapıyorsun? Nerede çalışıyorsun?
Ben iyiyim enişte. Bakırköy'de hukuk bürosunda çalışıyorum.
Ha, ne güzel. Ulaşım nasıl?
Ulaşım biraz sıkıntı ama alıştım artık.
Belediyeyle mi gidiyorsun?
Metrobüs kullanıyorum.
Metrobüs iyi güzel. Yakın mı metrobüse senin ev?
Yarım saat minibüs, ondan sonra metrobüs.
Ha, iki araba yapıyorsun yani.
İki araba yapıyorum.
Sağlık olsun. Kumru abla sen ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim vallahi.
Sen de kışın Zile'de kaldın.
Kışın Zile'de, yazın köyde.
Ha, Zile mi iyi, köy mü iyi? Doğru söyle ama.
İkisi de aynı bana.
<laughs> Öyle mi?
Orada aynı, burada aynı.
Evet. Bayanlar genelde Zile derler yani.
Aynı olur mu? Burada soba yakıyorum. Orada soba yakması yok.
Bayanlar Zile der genelde de. Ama erkekler de köy der.
Vallahi benim için orada bir burada. Oraya da gidiyor. Aynı.
Peki hepinize iyi günler.
He, orası öyle.